Merhaba. Bugün emlakçıların en fazla ihtiyaç duyacağı sözleşmeleri tek tek inceleyeceğiz. Ve bu sözleşmelerin içerisinde dikkat edilmesi gereken noktaları hem taşınmaz ticareti kanununa göre gerekli olanları hem de emlakçıların sık sık ihtiyaç duyacağı diğer sözleşmeleri hep birlikte değerlendireceğiz. Bilgi dolu bir söyleşiyi sizlerle birlikte paylaşmış olacağım. Konuğum bugün Alper İşler. Alper İşler kendi kanalında zaman zaman bu konulara değiniyor ama bizim kanalımıza konuk oldu ve bugün bizim sorularımızı yanıtlayacak. Şimdi sözü yavaş yavaş ona bırakacağım. Sorularla gayrimenkul yatırımı güncellendi. Dördüncü baskısı yayınlanan kitabımızın içerisinde gayrimenkul yatırımına ilişkin bütün sorulara cevap bulabilirsiniz. Dördüncü baskıda dört konu daha eklediğimiz kitabımızı eğer satın almak isterseniz i g d nokta com nokta t r adresinden G M Okulu indirim koduyla yüzde yirmi indirimle satın alabilirsiniz. Alper İşler'le bu yayınımızda bir emlakçının işe başladığı zaman ihtiyaç duyacağı sözleşmeleri ve bu sözleşmelerde en fazla dikkat edilmesi gereken şeylerin üzerinden geçeceğiz. Yayına geldiği için Alper'e teşekkür ediyorum ve sözü yavaş yavaş ona bırakacağım.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle kanalına ilk defa bir misafir olma durumum söz konusu oldu. Uzun zamandır tanışıyoruz ama yani artık kısmet bugüneymiş ve önemli ve güzel bir konu içerisindeyiz. Aslında bizim hem kendi sektörümüzde de böyle bir düzenleme ihtiyacı uzun zamandır vardı. Taşınmaz ticareti yönetmeliğiyle birlikte de bu sözleşmeler artık belli bir düzene oturdu. Biz artık mal sahibiyle ne sözleşmeleri yapacağız? Bir yer gösterirken ne sözleşmesi yapacağız? Kiraladığımızda herhangi bir sözleşme yapacak mıyız? Ya da sattığımızda buradaki sözleşmenin ismi ne olacak? Çünkü herkes yetkilendirme diyor, yetki sözleşmesi diyor. Böyle bir anlam kargaşası da vardı. Aslında bunların hepsini tamamen yönetmelikle birlikte kaldırılmış oldu. Artık biz de bu düzene yavaş yavaş uymak durumundayız. Çünkü önümüzdeki dönemlerde bazı değişiklikler nedeniyle artık bu yetki belgeli çalışma olanağı ve buradaki yönetmeliğin her geçen gün hayatımıza daha çok sirayet edeceği bir döneme geçeceğiz. O yüzden buradaki sözleşmeler önemli. Sizin de seçtiğiniz konu gayet değerli benim için.
Teşekkürler. Alper, peki buradaki sözleşmelere uyulma zorunluluğu nedir? Ya da burada bir tarih var mı? Şu tarihten sonra bunlara mutlaka uyulacak gibi bir tarih var mı?
Aslında yönetmenin çıktığı günden itibaren, hani beş Haziran iki bin on sekizden bu yana aslında bu sözleşmenin hepsine uymamız gerekiyor. Ama hani biliyorsunuz bu tür yönetmelikler hemen uygulanamıyor ve hani bunun biraz daha emlakçıda sirayet etmesi uzun zaman alabiliyor. Çünkü bu yönetmelikle birlikte mesela mesleki yeterlilik kurumundan onaylı bir belge alınma zorunluluğu geldi, yüz saatlik eğitim zorunluluğu geldi filan. Buradaki aslında bu iş gücünün belli bir eğitim kalitesine ulaştıktan sonra bu süreçler daha nitelikli bir hale alacak. E, zorunluluk başladı. Yani biz yönetmenin ilk çıktığı günden itibaren artık yetki sözleşmemizi yetkilendirme olarak çoktan değiştirdik. Yönetmenin belirlemiş olduğu bütün kriterleri biz ilk günden itibaren koyduk ve biz bunu uyguluyoruz. Ama uygulamayan, yani yarın öbür gün herhangi bir hizmet bedeli alma durumunda bir davaya söz konusu olursa burada artık taşınmaz ticareti yükümlülükleri geçerli. O yüzden bugünden bu sözleşmenin hepsini bütün emlak işletmelerinin hazırda bulundurup kullanması gerekiyor. Müşterine de bu bir Bu tarz bilgileri önden anlatması gerekiyor.
Kanun içerisinde asgaride beş tane sözleşme belirlenmiş. Senin bugün bana tarif ettiğin şeylerden anladığım kadarıyla. Bu beş tanenin dışında zorunlu yok ama bunlara ek olarak da emlak firmalarının seçeceği sözleşmeler olabilir tabii ki. Bunu biraz genişletebilirler ama asgaride bu beş tane uygulaması gerekiyor, değil mi?
Evet, yani burada üzerinde belki bir kaparo sözleşmesi olabilir. Bu ama emlak işletme ile alakalı. Aslında birçok sözleşme var. Yani işte burada kira sözleşmesinden tutun, anahtar teslim tutanaklarından, işte bilgi formundan, yani bunları aslında çeşitlendirebiliriz. Ama bizim günün sonunda herhangi bir mahkeme karşısında bir sözleşmeyi elimize alıp bu bizim bu hizmet bedeline hak kazandığımıza dair bir belgedir diyebileceğimiz sözleşmenin hepsi asgaride beş tane.
Peki, ilk olarak o zaman bir sırayla gidelim diye düşündüm.
Tamam.
Satılık yetkilendirme sözleşmesi ilk olarak herhalde başlayacağımız sözleşme olacak, doğru mu?
Aslında bizim en çok kullandığımız, hatta en çok ihtiyaç duyduğumuz sözleşme. Yönetmelik aslında bizim yani ülkemizde kullanılmayan bir hakkı da aslında yetkilendirme sözleşmesiyle birlikte bizlere verdi. Yani burada iki tarz düşünebiliriz. Bizim mesleğimizin şöyle bir <laughs> güzelliği var. Artık güzelliği mi diyeyim, dezavantajı mı diyeyim, buna izleyicilerimiz karar versin. Bizde hem arz tarafı müşterimiz hem de talep tarafı müşterimiz. Biz bazen arz tarafını temsil ediyoruz, bazen talep tarafını temsil ediyoruz. Burada arz tarafıyla yaptığımız, yani bir mülkü olan birine gittiğimizde aldığımız bir yetki türü var. Aynı zamanda da bir kişi gelip Alper ben böyle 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 bir mülk alıyorum. Senin de bu mülkü bulman için bir aracı olarak tayin ediyorum. Bunun benim yerime araştır. Bana bir liste çıkar. Ben de bunun karşılığında sana bir hizmet bedeli ödeyeyim diye bir konseptimiz de var. Ama henüz bu talep kısmı çok böyle uygulanmış değil. Burada tabii bunun son kullanıcının bunları biraz daha bilip öğrenmesi ve alışması lazım. Bu da önümüzdeki uzun süreçlerden biri. Ama tabii buradaki önemli detayı da aktarmak istedim. Bunların dışında zaten biz bir mülkü alırken yetkilendirme sözleşmesi kullanıyoruz. Yetkilendirme sözleşmesi dediğimizde biz bir mülkü aldık. Bu mülkün bilgilerini topladık, fotoğraf tek tek.
Kiralama da satış da olabilir, değil mi bu arada?
Evet, aynen. Bu yetkilendirme sözleşmesi hem kiralamada hem de satışta geçerli. Bunu tek form olarak kullanabiliriz. Bu formda bizlerin yetki belge numarası, bu gayrimenkul hakkında birçok bilginin içerisinde barındığı. Önceden biz bir gayrimenkule gittiğimizde bizim bir checklistimiz vardı. İşte buranın cephesi neydi, buranın işte takyidat durumu neydi, kaçıncı kattı, bina kaç katlıydı, buradaki doğalgaz sistemi neydi vesaire vesaire. Bu tarz bilgileri topladığımız formlar vardı. Yönetmelikle birlikte yetkilendirme sözleşmesi aslında bu formun da içerisinde bulunduğu, buradaki tüm bilgilerin tek tek işaretlenerek hem de mal sahibi tarafından onaylandığı sözleşme türü oldu. Burada bu mülkü pazarladığımızda yarın öbür gün bir alıcımız gelse biz buradaki bir bilgiyi edinmek istiyoruz dediğinizde ya da bir mülkü aldı, burada bir ayıplı mal çıkıyor olabilir. Fakat siz bir o mülke gittiğinizde böyle bir ayıbın olmadığını o zaman araştırmış, öğrenmişsinizdir. Bunu yetkilendirme sözleşmesine mesela gün yüzüne çıkartabilirsiniz. Bu sözleşmenin içerisinde neler bulunuyor? Bizim tabii burada alacağımız hizmet bedelleri en başta en önemlisi. Emlakçılar için en önemli tarafı bu. Onun dışında burada yine mal sahiplerinin bizlere verdiği haklar var. Şöyle haklar. Biz bu mülkü yetkisini aldıktan sonra Belediyeye gidip buranın borç durumunu öğrenebiliyoruz. İşte tapuya gidip yetkilendirme sözleşmesiyle buranın takyidat durumunu öğrenebiliyoruz. Bazen şu an bazı noktalarda sıkıntılar oluyor. Bazı belediyeler veriyor, bazı belediyeler vermiyor. Bunun için de bazı sorunlar.
Emlakçılar takyidat bilgisi alabiliyorlar mı şu an?
Normalde alabiliyorlar diye üst müdürlerimiz söylüyor. Almamız da gerekiyor. Böyle bir yetkimiz de var. Ama müdürlükler bu konuda yeterli bilgiye sahip değil. Sahip olamadığı için zorluk çıkartabiliyorlar. Ama bunu gidip üst müdürlüklere söylediğimiz zaman gerekli yazıları iletiyorlar ve biz bu bilgileri yine edinebiliyoruz. Ama şöyle de bir müjde olsun.
Ama mal sahibi de zaten web tapudan alabilir, size verebilir öbür türlü.
Evet, ilerleyen zamanlarda bu elektronik ilan denetleme sistemi, doğrulama sistemi, özür dilerim, doğrulama sistemi gelecek. Orada da web tapuda emlakçıların bu doğrulama sistemiyle birlikte bu takyidatları görebileceği bir ekrana gelebileceği konuşuluyor. Harika olacak bizim için de.
Evet.
Ben çok sevindiğim bir mesele. Burada yetkilendirme sözleşmesinin de aslında çok önemli kriterleri var. Yani sadece böyle bir sayfalık bir sözleşme olmuyor. Bizdeki mesela kullandığımız sözleşmeler genelde üç sayfalık. Burada belli şekil şartları var. İşte buradaki fontun boyutuna kadar, yani on iki punto olacak vesaire, böyle çok detaylı mesele var. Bunu hukukçularımız daha iyi bilir. Burada işte sosyal kültürel mekanlara yakınlığı, işte burası apartman mı, site mi, bina mı, müstakil mi, işte burası arsa arazi mi, işte konut mu ya da ticari bir mülk mü, bu mülkün imar izni, izni ne durumda, herhangi bir üzerinde ipotek şerh var mı, buranın büyüklüğü nedir, oda sayılarının karşılığında her odanın kaç metrekare olduğunu burada yine yazmamız, göstermemiz gerekiyor. Buranın kaçıncı katta olduğu ve cephe bilgisini, manzara bilgisini burada her şekilde göstermemiz gerekiyor. Burada yine önemli bir kısım yetkilendirme sözleşmesinde iki tane imzacımız var. Biri yine işletme sahibi, diğer taraftan da işte buradaki satıcı taraf. Şu kısım da var. Aslında biraz hani kafa karıştırın bu tarafı bilmiyorum. Normalde bizim ofislerimizin de altlarında çalışan alt işletmelerimiz var. O alt işletmeler de bu yetkilendirme sözleşmesine imza atabiliyor. Ama günün sonunda ana işletme sahibi de bu yetkilendirme sözleşmesini kontrol edip imza etmesi ve onaylaması gerekiyor. Yani burada onu bir kısa dipnot olarak vereyim. Bunun hakkında da istersen detaylandırabiliriz.
Burada zaten konuştuğumuz her şeyi bu videonun altındaki açıklamalar bölümüne hepsini koyacağız. Bunlar zaten TÜGEM'in herkese açık olarak koymuş olduğu örnek sözleşmeler.
Evet.
Senin bugün bana yönlendirdiğin bilgiler için. Şimdi ilk iki sayfaya baktığım zaman bunlar bizim ekspertiz raporunun içindeki iki sayfaya çok benziyor.
Evet, evet.
Yani içerik açısından gayet güzel.
Hı hı.
Yeter ki buradaki bilgilerin hepsi tam doldurulmuş olsun. Olabildiğince doldurulabilir. Bir günde belki doldurulamayabilir ama bazıları işte takyidat, imar durumu gibi bilgiler arkasından gelerek buradaki bilgilerle zaten emlakçılar ilana çıkarlarsa çok dolu dolu bir ilan olur.
Hı hı. Tabii.
Çünkü burada odaların metrekaresine kadar hepsi tek tek belirtilmiş şeyin içerisinde, sözleşme içinde.
Artık yani günümüzde internet çağındayız. Orada bilgilerin hepsine ulaşabiliyoruz. Yani artık, eee, cephesine kadar bir konutun yani hepsini direkt online olarak görebiliyoruz ve işte buradaki takyidat durumunu yine gerekirse biz ulaşamadık, mal sahibinden bir takyidat örneği alabiliriz. Yani sonuçta bir mülkü pazarlayacaksak bu mülkün hakkında yeterli bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Ve buradaki amaç da aslında o. Hani hem buradaki emlak danışmanı bunu bilsin hem de bazen mesela şöyle sorunlar oluyor. Bizim sektörde belki de en sevdiğim konu şu metrekare sorunu. Her odaya gittiğimizde mümkünse ölçelim. Yani bunu gidip ölçülmüş metrekareyi oraya yazalım. Artık bu seviyelere gelelim. Bu, ııı, durumu böyle çözelim istiyorum ama tabii bu biraz daha zaman istiyor. Kendime sözleşmesine uyarsa Ne, ne?
Emlakçı metrekaresi diye bir şey var Alper, değil mi? Emlakçı metrekaresi diye bir şey var.
Aynen, aynen. Ama ya şöyle şunlar oluyor şimdi yani biraz konudan uzaklaşmış gibi de olmayalım ama ben şimdi sahadayım. Ne zaman bir daireye gitsem müşteri işte doksan metrekare ise şu inatlaşmamız yüzde yüz oluyor. Artık bu müşteri itirazı oldu bizde. Ben diyorum ki burası işte yetmiş metrekare, <tsk> diyor doksan metrekare. Gidiyoruz tek tek ölçüyoruz. Bir ölçüyoruz yetmiş metrekare çıkıyor. Ya ondan sonra hani bütün herkesin gardı kırılıyor. Herkesin bildiği metrekare de bu durumda doksan kaldı. Bir de öyle bir sıkıntımız var. Yani ben
En kötüsü de şu: Sen şimdi yetmiş metrekare ölçüyorsun ama aynı binada ya da aynı sitede aynı tip konut doksan metrekare diye pazarlanıyor. Şimdi sen yetmiş metrekareyi du- yetmiş diye yazsan ayrı bir sorun, doksan diye yazsan ayrı bir sorun.
İşte öyle bir sorunumuz var. Ben net yazamıyorum zaten. <chuckles> Aynen. Mesela ben metrekaresini biliyorum ve hani internete ilan koysam oraya yetmiş yazsam kimse aramıyor ve şöyle bir sorun var. Alıcı da ben yetmiş dediğimde ya burası doksan diyor. Yani <chuckles> üzerine on metrekare, yirmi metrekare böyle bir ekleme durumu söz konusu yani.
<chuckles> Herkes memnun aslında. Peki, bundan sonraki sözleşmemiz ne olacak? Yetkiyi aldık, bu sözleşmeyi yaptık. Gayrimenkul artık portföyümüze geldi.
Hı hı.
Bundan sonraki aşamadaki sözleşmemiz ne olacak?
Bundan sonraki aşama eğer ki bu mülk hakkında bir yer gösterme durumu söz konusu olduğunda aslında bunu da yapmak zorundayız. Her götürdüğümüz müşterinin o daireyi, o mülkü, o gayrimenkulü gördüğüne dair aslında tek sayfalık böyle ya da tek sayfa üzerinde birden fazla gayrimenkulün gösterildiğini böyle detaylarını ekleyebildiğimiz bir sözleşme türümüz var. Mesela gittiniz, bir alıcı müşteri geldi. İşte üç tane daire be-, belirlediniz ve bu üç tane daireyi gezdirdiniz. O da gezdiğine dair böyle bir formu imzalatmak durumundayız. Ama hala şöyle kullanılıyor sahada. Yetkilendirme sözleşmesi alamadığı bir mülk varsa meslektaşlarımızın burada yine yer gösterme sözleşmesini kullandığını görüyoruz. Ama yönetmelik bizden her halükarda bunun doldurulmasını istiyor.
Son bir senede on tane falan daire gezdim. Hiç kimse bana imzalatmadı.
Hiçbir imza atmadı, evet. <chuckles>
Ya bana çok güvendiler yani ama kimse imzalatmadı ilginç bir şekilde.
Ama sahada uygulaması çok zor.
Hatta sonuncusunda istedim, yani mal sahibiyle konuşmak istediğim zaman eğer dedim hani bir endişe ediyorsanız bana dedim sözleşmeyi imzalatın, komisyon konusunda endişeniz olmasın, mal sahibiyle görüşelim artık diye.
<chuckles>
Ama kimse imzalatmadı, çok ilginç.
Ama şöyle, genelde biz mal sahiplerini bağlamaya çalışıyoruz zaten. Hani o bizim böyle B planımız gibi düşünebilirsin. Yani mal sahibiyle sözleşme yaptıysak zaten yer gösterme konusunda biraz daha rahat oluyoruz ve şöyle bir sıkıntı da oluyor. Özellikle alıcıyken böyle şeyde alışık olunmadığı için ya bu emlakçı bize bunu niye imzalatıyor gibi böyle bir soru işareti olduğu için müşteri de ürküyor. Hani bu kısmı da değerlendirerek bence çoğu meslektaşımız bunu yapmıyor. Ben de dahil.
Geçen gün seninle bir yorum paylaşmıştım. Bu videonun burasına koyalım.
Aynen.
Birisinin emlakçıyı aradan çıkarma planlarının olduğu bir yorum. Yani tabii çok karşı karşıya kalınan bir durum. İnsanlar emlakçıyı ilk etapta devre dışı bırakmak istiyorlar gayrimenkulü gördükten sonra. Tabii birçok şey belli. Yani emlakçının durumu ispat edebilmesine ilişkin de birçok şey var. O gayrimenkulü gösterdi, işte WhatsApp yazışmaları, telefon aramaları falan. Ama bunlar tabii bazısı kabul ediliyor, bazısı kabul edilmiyor. Ama bir taşınmaz gösterme belgesini gayrimenkulü gösterdiğiniz zaman kiralık bir gayrimenkul ya da satılık bir gayrimenkulde imzalatmak gerekiyor. Hatta birden fazla gayrimenkul gösteriyorsanız onların her birine ilişkin bilgileri de bu formun içine yazabiliyoruz, değil mi?
Her halükarda bizim bunu Şöyle bir küçük bir bilgi vereyim. Bütün sözleşmeler için beş yıl saklama zorunluluğumuz var.
Hı hı.
Bunu da altını çiziyorum. Yarın öbür gün bir devlet kurumu sizden geriye dönük bu yetkilendirme olsun, yer gösterme sözleşmenizi istese sizin beş yıl bu sözleşmeden sorumluluğunuz var. Bunu da ayrıca belirteyim.
Arşiv firmalarına iş doğuyor artık. Dijital saklama firmaları ya da gerçek fiziken kağıtları saklama firmalarının bayağı bir işi olacak demek ki.
Evet. Evet.
Peki bundan sonraki sözleşme, yeri de gösterdik bir müşteriye. Müşteri de artık beğeniyor diyelim ya da bir başka emlakçıyla daha çalışılacak. Bu durumda arkasından gelen sözleşmeler hangileri?
Emlakçılar çalışma kısmını sona bırakayım. E, şöyle söyleyeyim.
Olur.
Aslında bizim en mutlu olduğumuz sözleşme türü. Yani gayrimenkulü gösterdik. Artık ya burası kiralanacak ya da satılacak. Bize hizmet bedeline hak kazanacağımız bölüm. Burada alım satımı aracılık sözleşmemiz var. İsmi tam olarak böyle. Böyle kullanılması gerekiyor. Burada hem alıcının hem satıcının bilgileri, buradaki emlak işletmesi veya sözleşmeli emlak işletmesinin bilgileri, burada kaç kişi varsa taraf, herkesin imza attığı, her tarafa ayrı ayrı kopyasının verildiği sözleşme. Bu sözleşmede bizim hizmet bedellerimizin tam olarak tutarı yazar. Buradaki satış bedelinin ne olduğu yazar. Yine bu sözleşmede işte tapu masrafını kimin ödeyeceğini, gayrimenkulün nasıl teslim edileceğini, buradaki kapora miktarının ne kadar olduğunu yine burada yazacağımız sözleşmeler. Buradaki alım satımı aracılık sözleşmesiyle aslında kiralama aracılık sözleşmesi aslında aynı. Sadece kiralama kısmı farklı. Alım satım aracılık sözleşmesi farklı. Kiralama kısmında da burada işte kira bedelinin ne olduğu, buradaki artış tutarı, bu sözleşmenin başlangıç tarihi, kaç yıllık olduğu, işte hangi I B A N'a yatacağı, hatta bizim kendi sözleşmemizde kullandığımız işte buradaki yani bir konutu biz sonuçta bir defa kiraya vermiyoruz. İşte doğalgaz, elektrik, su ve işte D A S poliçe numarası varsa onların dahi eklendiği, yani bizim bitirme, yani işi kapatma sözleşmemiz diyebilirim. Buradaki galiba muhtemelen senin de aklına gelecek soru buradaki kapora kısmıdır belki. Kapora tarafı da şu, yani aslında bağlanma parası olarak geçiyor. Bağlanma parası da emlakçının hizmet bedeli, yani yüzde dört artı K D V'yi geçmeyecek şekilde bizler bağlanma parası kapora alabiliyoruz. Bu sözleşmeyle birlikte önceden bizim buradaki kapora kısmını alma tarafında herhangi bir hakkımız yoktu. Yani yönetmelikle birlikte bu hakkımız artık oluştu. Şöyle de bir durum var. Bizim aslında hem kiralamada olsun hem de satış tarafında olsun tapu tescili şart değil. Yani ben alım satımı aracılık sözleşmesini yaptım. Alıcı satıcı imzaladı. Ben de imzaladım. Herhangi bir eksik yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir ayıp ya da bir kusur yoksa o bambaşka bir şey. Yoksa ben hizmet bedelime hak kazanıyorum. Yani bu sözleşmelerle birlikte.
Yani artık emlakçılık mesleği tellalilik dışında aslında bir meslek olarak kabul edilmiş durumda ve burada herhangi bir tapu tescil şartı ya da kira kontratı yapma şartı yok.
Yani bu sözleşmeyi imzaladık, eve gittik, hanımla konuştum. Ya ben vazgeçtim, geçmiş olsun. Komisyonu ödemek zorundayız, değil mi?
Evet, o ay aynen öyle.
Uygulamada nasıl? Oluyor mu bu durum?
Oluyor çünkü ya şöyle düşünün, eften püften sebeplerden de bazen böyle satışların ya da kiralamaların bozulma durumu söz konusu olabiliyor ve hani insanlar burada hani herhangi bir şey sıkıntısı olacağını düşünmüyor.
Hı.
Sonuçta bizde şöyle bir durum var. Yani emlakçılığın bana göre, eee, zor koşullarından biri. Biz bir mülkü baz bazen işte elli kişiye gösteriyoruz, yirmi kişiye gösteriyoruz, on kişiye gösteriyoruz, hiç fark etmez. Biz burada herhangi bir bedel ya da bir karşılık almıyoruz. Almadığımız için bizim de belli bir maliyetimiz var. Ya biz bu alım satım aracılık sözleşmesini yaptıktan sonra biz artık burayı sattık, bitirdik gözüyle bakıyoruz. Ama tapu zamanı geldiği zaman işte ya ben gece rüya gördüm, ben bir tane sakallı dede gördüm, ben bundan vazgeçiyorum dediği zaman yani o sakallı dedeyi ben artık düşünemiyorum yani.
Merkür bilmem nesi falan. <chuckles>
Hani öyle bir durum söz konusu oluyor maalesef.
Peki bu anlaşmayı da yaptık. Artık taraflar kendi aralarında anlaştı. Bu bizim son anlaşmamız. Bundan sonra bir de senin bahsettiğin işte anahtar teslimi gibi sözleşmeler var kiralıklarda ya da satılıklarda. Ama bu gayrimenkulü siz pazarlamayacaksanız, sizin bölgenizde değil ama müşteri sizin müşteriniz ya da bir başka emlakçı sizin için portföyünüzü bunu gördü ve getirdi. Dedi ki benim bunun için müşterim var. Burada başka bir anlaşma daha devreye giriyor, değil mi?
Hı. Evet, burada hizmet ortaklığı sözleşmesi dediğimiz bir sözleşme var. Şimdi bu aslında hem böyle bir gayrimenkulü biri getirdi, biri de işte müşterisini getirdi, ortak bir iş yapıldı gibi de düşünülebilir. Aynı zamanda da bir, sizin bir gayrimenkulünüz olsun, Antalya'da bir gayrimenkulünüz olsun, bu gayrimenkulde bir villa olsun. Şimdi ben İstanbul Gazi Osman Paşa'da emlak ofisim var. Ben Antalya'dan o mülkü pazarlamam mümkün değil. Ama Antalya'da hem bu işin yani hem sektörün hem de pazarlamasına güvendiğim birine ben bunu gittim. Dedim ki senle burayı birlikte satalım. Bu da bizim hizmet ortaklığı sözleşmemiz. Bak gayrimenkul bu. Ben yetkilendirme sözleşmesini aldım. Bu da benim yetkilendirme belgem. Ben buradaki yetkilerimi sana burada devrediyorum. Sen benim yerime burada her şeyi yapabilirsin dediğimiz aslında sözleşme. Orada da yine hizmet ortaklığı yetkisi verdiğimiz kişi bizim yerimize yine, e, alım satım aracılık sözleşmesi düzenleyebilir vesaire vesaire. Orada onu yetkili kılmış oluyoruz. Yani bu bize verilen yetkiyi devretmiş de sayılabiliyoruz. Aslında kısacası da burada bu.
Bunun dışında başka kaparo sözleşmesi gibi, anahtar teslim sözleşmesi gibi ya da bir emlak ofisinin yanında çalışacak diğer çalışanlarla yapacağı anlaşmalar gibi, işte onların şirket olması ya da sigortalı olması durumunda yapacağı başka sözleşmeler de var.
Evet.
Ama onlara artık bir örnek olarak olur.
İstersen abi kısaca değineyim. Yani istersen söyleyeyim. Yani aslında yönetmelikte çok net açıklanıyor.
Genel olarak değinirsek iyi olur.
Bizde sözleşmeli emlak işletmeleri var. Bir de emlak danışmanları var. Şimdi buradaki anlam karmaşası da var. Şimdi sorumlu emlak danışmanı bir de emlak danışmanı <laughs> diye bir, bir ismimiz var. Bu emlak danışmanları iki çeşitte çalışılabiliyor. Birincisi vergi levhası oluyor. İkincisi o işletmede sigortalı çalışan biri oluyor. Sigortalı çalışanla vergi levhalı çalışan kişi arasında yetki sıkıntıları var. Yani emlak danışmanı o işletmeye Sigortalı çalıştığı için işletme sahibi adına imza atamıyor ya da onun adına bilgi belge edinemiyor gibi gibi.
Hı hı.
Ama sözleşmeli işletmede zaten onun da bir işletmesi olduğu için ve bu konuda yetkilendirildiği için onun böyle bir yetkisi oluyor. Zaten burada da mesleki yeterlilik tarafı da seviye dört ve seviye beş olarak geçiyor. Emlak danışmanı sigorta çalışanlar seviye dört alıyor. Sözleşmeli işletmeli çalışanlar da seviye beş alıyor. Yani burada sorumlu emlak danışmanı tarafı da aslında ana işletmemiz. Bunu da hani uzun uzadıya yine yani kısaca şöyle anlatayım. Ana işletme yanında çalışan vergi levhalı farklı bir danışmanı kendi sistemine dahil ediyor. Bunu da bakanlığa bildiriyor. Bunun da belli şartları var. Yanına aldığı danışmanın yüz saatlik eğitim sertifikasını almış olması gerekiyor. Mesleki yeterlilik belgesini al-
Dur. O zaman dur. Hemen burada yüz saatlik eğitimle ilgili bilgi verelim bence.
<chuckles> Olur.
Şimdi Redupo'daki eğitimlerden çok kısaca bir bahsedelim.
Tamam.
Redupo'nun ne olduğunu ve oradaki eğitimlerden çok kısa bahsedelim. Burayı boş geçmeyelim. Çünkü tam yeri geldi diye düşünüyorum.
Tamam, olur. Ha, ha, harik- Evet, şöyle söyleyeyim.
Bize Redupo'dan biraz bilgi verir misin?
Biz aslında hem yani burada sizin de yaptığınız yayınlar, bizim de yaptığımız yayınlar var. Biz aslında kendi sektörümüzü böyle eğitmeye çalışıyoruz. Hem emlakçı tarafını eğitelim hem de yatırımcıları, hatta son kullanıcıyı bile gayrimenkulün okuryazarlığını öğretelim ve bir gayrimenkul alırken herkes bilinçli olsun bakış açısı yapıyoruz. Ve buradaki özellikle profesyonellerin, yani gayrimenkul o kadar büyük bir deniz ki, o kadar çok bilgi içinde barındırıyor ki her gün kendinizi bir konuda eğitebilir durumda geliyorsunuz. Biz de buradaki bu noksanlığı fark ettik birkaç yıl önce. Yine değerli ortağım işte Mustafa Koçak'la birlikte Real Estate Education Portal, aslında İngilizcesi, yani emlak eğitim portalı. Yine sloganımıza Türkçesini yaptık. Burada böyle bir platform kurduk. Siz de içerisinde yine bir eğitiminizde yer alıyorsunuz. Artık dağlarını da çekeceğiz inşallah. Biz yavaş yavaş sektörde de aslında bilgisine güvendiğimiz, gerçekten uzmanlığına güvendiğimiz kişileri burada eğitimleri gerek biz çekerek, gerek onlar kendi imkanlarıyla çekerek burada eğitimlerini yayınlıyorlar. Siz de gerek gayrimenkul almak istiyorsanız ya da bir kentsel dönüşüm, ya bu o kadar çok artık değişen yasalar ve mevzuatlar var ki bu konuda böyle yeterli bilgiye sahip olmanız gerekiyorsa buradaki eksiklerinizi yine bizim internet sitemizden tamamen karşılıyor olacaksınız. Yine bu yönetmelik, burada aslında sizinle sözleşmeleri konuştuk. Mesela taşınmaz ticaret yönetmeliği ve sözleşmelerle alakalı yine sitemizde bir eğitim var. Yine hatta bunu Mustafa Hakan Özelmacık da veriyor. Yani sektörde bu işlerin aslında ansiklopedisi dediğimiz bir insan veriyor. Ve çok Evet, evet.
Altın emlak değil mi?
Altın Genel Müdürü. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nda da yine meclis üyesi. Aslında işin direkt mutfağından alınan bir bilgiyle sizlere servis ediliyor. Buradaki bu bilgiyle yine sizin videonuzun altında da yine TÜGEM'in bir sözleşmelerin olduğu bir link de koyacağız. Aynı sözleşmeleri yine Redupo'nun bu eğitimin içerisinden bile alıp edinebiliyorsunuz ve yaptığınız işi de artık bilinçli bir düzeyde yapabilecek duruma geliyorsunuz. Ama Evet, inşallah.
Emlakın Udemy'si olacak.
<chuckles> Yani tabii yol uzun, çok kolay da bir iş değil. Bu konuda hani gerçekten bu konunun uzmanları diyeyim, gerçekten çok yoğun insanlar. Yani bizi işte nasıl söyleyeyim, kendi çevremiz, kendi network'ümüz sizleri bile hani, e, nerelerden getirdik. <chuckles> En azından sizlere bir videomuzu yapalım, böyle bir eğitim yapalım diye.
<chuckles>
Kolay bir süreç olmuyor ama yani şöyle söyleyeyim, böyle kısa bir zamanda diyeyim, bu platformu çok iyi bir yere getireceğiz.
Ona inanıyorum. Şimdi tam, eee, anlattığın yerde araya girmiştim.
Tamam.
Şimdi bu zorunlu eğitimler, emlak danışmanlarının alması gereken eğitimleri de isterlerse Redupo'nun içerisinden izleyebilirler.
Evet, evet. Ya şimdi şöyle bir durum var. Mesleki yeterlilik belgesi aslında sizin yeterliliğiniz ve yetkinliğinizi ölçen bir sistem. Yani artık herkes kolay kolay emlakçı olamıyor. Niye? Mesleki yeterlilik belgesi almak için sizin ilk önce üç farklı kurdan teorik bir sınava giriyorsunuz. Sonrasında sizi bir kamera koyuyorlar. O kameranın karşısında da canlı bir sınava tabi tutuyorlar. Ve burada kritik adımlar var. Mesela siz hizmet bedelinizin yüzde iki, yüzde iki alıcı ve satıcı olduğunu bilmiyorsanız o eğitimden, o şeyden kalıyorsunuz. Sonra bir daha giriyorsunuz. Yine mi olmadı?
Hı hı.
Bir daha giriyorsunuz. Üçüncüde olmazsa artık bir daha para ödüyorsunuz. <chuckles> Yani bu artık böyle bir süreç haline giriyor ve bu belgeleri tamamlamadığınız müddetçe de artık emlakçı olamıyorsunuz.
<chuckles>
Yani iki bin yirmi beş yılı itibariyle diyeyim ben size, artık emlakçılık mesleği yeni bir döneme başlıyor. Ve bu tarz mesleki yetkinliğinizi kanıtlayacak hazırlık kursları diyeyim. Yine bizim internet sitemizde olu-, var. Hatta şu an yayında. Eğer ki mesleki yeterlilik belgesi alacak olan yine dostlarımız, meslektaşlarımız varsa yine bizim bu internet sitemizden bundan faydalanabilirler. Hatta yine gayrimenkul okulundan gelen, e, izleyicilerimize de bir küçük bir indirim de organize edebiliriz.
Ha, evet, onu diyecektim. Bir indirim kodu belirleriz.
<chuckles>
Onu bu videonun altına ve görüntüye ekleyelim.
Evet. Videonun altına koyalım.
Şimdi sözleşmeler bölümünü söylüyorduk. Oradan buraya gelmiştin. Emlakçıların altlarındaki çalışan firma ya da şahıs oldukları takdirde, işte dördüncü seviye oldukları takdirde yapacakları sözleşmeler var diyordun.
Hı hı.
Oradan devam edelim istersen.
Yani şöyle, bizde bu işte az önce bahsettiğimiz bütün sözleşmelerde eğer ki alt işletme ise, sözleşmeli işletme ise onun da imzasının olması gerekiyor. Ana işletmenin de imzası olması gerekiyor. Yani biz burada hatta bu sözleşmeleri dört nüsha olarak da basabiliriz. Eğer sözleşmeli işletmede kendi saklamak istiyorsa. Aslında aynı firmada çok böyle şey olmuyor ama yine biz yine sözleşmeli işletmenin bunları saklaması gerektiğini biliyoruz.
Başka sözleşmemiz var mı bundan başka?
E, bu Ya onun dışında bizim emlakçıda kullanmış olduğumuz böyle yine mal sahiplerini koruduğumuz işte anahtar teslim tutanağı ne oluyor? İşte bir kiracı evi boşaltıyorsa bu evi tam eksiksiz teslim ettiyse, işte depozitoyu tam ve eksiksiz olarak ona teslim ettiyse gibi gibi.
Emlakçının aslında bitmeyen görevi, değil mi? Yani aslında bilinmeyen.
Tabii, yani aslında bilinmeyen, arka tarafta yürüyen aslında bizim kullanmış olduğumuz sözleşme. Hani bunu çoğu da kişi de bilmiyor. Çünkü anahtar teslim alınmadığı sürece o kontrat devam ediyor. Yani, yani eski kiracınız siz o sözleşmeyi yapmadan sizi dava etse, yani bu, ben buradan bir geçici olarak çıkmıştım, hemen gelmiş birini oturtmuş dese hadi bakalım yani bambaşka bir duruma gidiyorsunuz. Böyle haklarınızın korunduğu aslında emlak danışmanlığı hizmeti var. Bunları göz ardı etmemekte tabii ki de yarar var. Bunların dışında yine düşündüğünüz yine işte kira sözleşmelerimiz var. Bunların, e, dışında.
Değil mi? Kira anlaşması yapılırken sizden bekleniyor aslında bu.
E, kaparo sözleşmelerimiz var. Aynen. Kaparo sözleşmelerimiz var. Hatta şöyle söyleyeyim. Ticarilerde farklı sözleşmeler kullanılıyor. Konutlarda farklı sözleşmeler kullanılıyor. Yani siz daha da hakimsiniz. Akaryakıtlarda farklı sözleşmeler kullanılıyor, arsa araziler farklı sözleşme kullanıyor gibi gibi. Aslında sektörümüzde de bu tarz sözleşmelerin çok çok önemi var. Hatta ve hatta tüm bu sözleşmelerin İngilizceleri de gerekiyor.
Evet, taraflardan bir tanesinin yabancısı olması, yabancı olması.
Hatta Aynen öyle. Yani yetkilendirme sözleşmesinin bakın yani baktığınızda yani satılık kiralık da ayırsanız üç farklı konsepti çıkıyor. Eğer ki şey yaparsanız talep kısmı var, satılık kısmı var, kiralık kısmı var. Ya da ikisini birlikte de toparlayabilirsiniz.
Doğru.
O yüzden bu taraftaki bu kısmı önemsemek gerekiyor. Benim hep şöyle bir dileğim var. Aslında sektörün de dileği. Birçok sözleşme var ve bu sözleşmelerin de aslında tek tip formatlarının artık bakanlık tarafından da yapılması gerekiyor. Bunun için ben odalarımızın falan toplantılarında görüyorum. Hepsinin de bu kanaatte birleştiğini de görüyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda tek tip sözleşme tarafı da olur. En küçük e-, emlak işletmesi bile bu tarz hukuki durumlarda yani noksan olduğu kısımlarda tek tip sözleşmelerle kendi hakkını koruyabilir duruma gelir diye umut ediyorum. Onun dışında zaten kurumsal firmalar bunların hepsini yine yapıyor ve uyguluyor.
Temin ediyor, evet.
Aynen öyle. Eğer ki temin edemeyen de varsa
Franchise bedelini alan firmalar tabii. <chuckles>
<chuckles> Evet, ben onu markasız diye isimlendirmek istiyorum ama hepsi zaten meslektaşımız ve hani, e, eminim ki herkes işini düzgün de yapmak istiyor. Eğer ki hani bunlara ulaşamıyorlarsa bile derneklerimiz var, odalarımız var. Ben hatta emlak odasının da zannediyorum galiba ticaret odasında da var ama emin değilim. Bu sözleşmeleri yayınladıklarını da biliyorum. Benzer sözleşmeler. Herkes kendi formatında yayınlıyor. Yine bunları bence odalarından talep etsinler. Yani böyle bir yetkilendirme sözleşmesi var, ben bunun güncelini istiyorum deyip talep etsinler. Bence odalar da bu konuda körsal dilsize yatacak değillerdir. Onlar da sektörlerini geliştirmek istiyorlardır. Yani bu sözleşmeleri elde Tabii aynen öyle elde ederler diye düşünüyorum.
Aidat alıyorlar, değil mi o kadar?
Eğer ki hiç kimse edinemiyorsa e, yine burada, e, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği'nin hazırlamış olduğu bir sözleşme tipi var. Ben de o zaman hazırlanırken, e, hatırlıyorum. O yüzden, e, linki attım. Hani biz bunu çünkü ücretsiz olarak galiba bir üç dört sene geçti. Hemen yönetmelik çıkar çıkmaz biz bunu hazırlatıp yayınlamıştık o zaman. Yine bu sözleşmeleri kullanabilirler. Burada hani yine belirtmek istediğim kısım, biz onu sonradan eklemiştik. Bu sözleşmelerde güncelli, güncel mi değil mi bilmiyorum. K V K K tarafı var. Sonuçta biz bu sözleşmeleri saklıyoruz.
Evet.
Saklayınca da hani burada kişisel verilerin de korunması için bir izin muhakkak alınmalı. Ve işin enteresan tarafı, biz bu sözleşmeleri alırken de aynı zamanda biz MASAK tarafından da bu sözleşmeleri istenme durumları söz konusu oluyor.
Doğru.
Birkaç emlak işletmesinin de böyle durumlarda yaşadığı şeyleri biliyoruz. O yüzden bu kısım önemli. Bize olmaz, bize bir şey olmaz deyip geçmemek lazım. Yaptığınız, yani bütün işlemi yaparsınız, bir işlemde yapmazsanız onu bile bulurlar. Kapınıza bir gün gelirler.
Denk geliyor, evet.
Yine böyle şeyler yaşayabilirsiniz.
Alper, çok teşekkür ediyorum. Yani çok kapsamlı bence ele almış olduk konuyu. Yani hem sözleşme tarafı hem taşınmaz ticareti kanunu tarafından birçok şeye değindik. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Eee, bundan sonraki bence çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Rica ederim. Umarım faydalı olmuştur.
En azından mesleğe yeni başlamış, başlayacak, başlamış ama eksikleri olduğunu bilenler ya da kendini güncellemek isteyenler için çok kıymetli bilgiler paylaştın. Geldiğin için, konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Seni bir defayla bırakacağımı zannetmiyorum.
Rica ederim.
Bundan sonraki yayınlarda da yine kapını çalacağım. Bu arada senin kanalını da duyuralım.
Memnuniyet.
Alper İşler'in kanalı, YouTube kanalını bu videonun altına açıklamalar bölümüne koyacağım. Gayrimenkulle ilgili, emlakla ilgili o da çok güzel içerikler hazırlıyor. Benim yapmaya çalıştığım gibi. E, onun kanalını da ziyaret edebilirsiniz.
Çalıştı değil abi aslında üç dört oldum biz senin sesinden biliyoruz.
Canlı yayınları var her salı.
<chuckles>
Onlara da katılabilirsiniz.
Beni zaten genelde herkes web tapucu olarak biliyor. Benim video ilk öyle patlamıştı.
<chuckles>
Daire başkanlığına kadar gitmiş falan. Yine sizlerin aslında şöyle söyleyeyim. Abi sen ayrı bir kalite getirdin gel-, bence. Ben biraz daha kendi imkanlarımla yapıyordum. Sen müthiş bir kalite getirdin. Ben senin şu an arkandan seni sadece izleyebiliyorum. Yetişebildiğim kadar yetişiyorum. Gerçekten çok değerli içerikler üretiyorsun ve hepsinden istifade ediyorum.
Estağfurullah.
Hem sektörüm için hem de kendi sektörüm için, değerleme sektörü için bana inanılmaz bir değersin. Ve bana da bu imkanı tanıdığın için ayrıca ben teşekkür ediyorum. Emlak bülteni kısaca ben de hatırlatıyorum, sonra yine kaçıyorum. Biz de her salı arkadaşlar klasik Mustafa Hakan Özyamacık'la birlikte emlak bültenini sunuyoruz. Emlak bülteninde genelde gündemi değerlendiriyor. İşte bazen Celal Hocam'ın yayınladığı istatistikleri de ele alıp böyle genel bir piyasa yorumları falan yapıyoruz. Sizlere de böyle yine salı günleri saat dokuzda kanalıma yine bekliyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim konuk olduğun için. Bu video ekoekspertiz nokta com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Katıl abonelerine özel hazırlamış olduğumuz gayrimenkul profesyonellerine yönelik olarak emlakçıların ihtiyaç duyacağı bütün sözleşmeleri ve görmüş olduğunuz gibi birçok detayı da Alper İşler'le beraber bu yayında paylaştık. Bu video dışında katıl abonelerine hazırladığımız birçok içerik daha var. Onlara da göz atmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.